Şöyle oh. Arkadaşlar 22 Mayıs 2022. Şu an insan yeni bir ev aldığı zaman yeni bir ev aldım der. Arıları da bugün yeni bir <laughs> eve taşıyacağım inşallah. Bunların evini aldım. Gördüğünüz gibi onlara güzel bir şey yapıyorum. Böyle güzel bir sistem yapıyorum. Şöyle bir kışında kapama açma sistemlerini yapıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum kışın. Yakından çekelim. Şöyle kışın şu şekilde tek arının çıkacağı şekilde bir aparatifle yaptım böyle. Evet, onu oraya koyuyorum arkadaşlar. Bir tane de şöyle bunun yanı başına komple kapatmak için yolda malum gezginci arıcılık yapacağız inşallah. Yaylalara çıkacağız nasipse. Böyle bir sistem arkadaşlar. Şunu da şuraya yapıyoruz şu şekilde. Bir tane de şuraya yaptım arkadaşlar. Şöyle.
Evet. Bu şekilde şimdi şöyle görelim. Buradan görelim. Şöyle şuradan şu taraftan. Şöyle. Arkadaşlar şu şöyle tek kişilik tek arı girecek. Şuradan komple şuradan şöyle açıyoruz. Şu şekilde. Yani şimdi arılarımı inşallah bunlara geçireceğim arkadaşlar. Yeni sıfır kovanım. Şöyle. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar. Kat attım kovanlara. Şu an yeni evlerine girmeye çalışıyorlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bugün ayın 22'si Mayıs ayı, 22 Mayıs 2022. Böyle çalışıyoruz. Erkek arı da gelmiş. Şöyle evlerine giriyorlar. Maşallah maşallah. Evet. Bu da tamam arkadaşlar. Bir tane daha kaldı. Geriye ne kaldı? 1, 2, 3. 2 tane o kaldı. Onları da daha sonra halletmeye çalışacağım. Bir de şuna bakayım. Evet. Bunu da akşam akşam bunu da yapayım.